Canımızın istediğinde hayır diyebilmek istiyoruz. Çok yorgunsam, o gün dışarı çıkmak istemiyorsam, çok sevdiğim bir arkadaşım arayıp sana ihtiyacım var dediğinde bile hayır diyebilmek istiyorum ama diyemiyorum. Ya da o gün gitmek istemiyorsam ama annem arıyor ve sitem ediyorsa, ne zamandır da gelmedin hadi bir uğra diyorsa hayır diyemiyorum, gidiyorum. Eşim bir şey istiyorsa, çok yorgun argın ya da canım o gün hiç yapmak istemiyorsa, hatta belki biraz küskünsem bile hayır demiyorum, kalkıp onun istediğini yapıyorum. Sonradan da ya daha büyük öfkeye kapılıyorum, ya kendimi çok değersiz hissediyorum, ya da ben herkesin her dediğini yapıyorum ama 40 yılın başı bir şey istediğimde kimse yapmıyor diyorum. Tanıdık mı? Eğer bütün bunlar size tanıdıksa, bunun gibi senaryolar hayatınızda sık sık vücut buluyorsa muhtemelen siz de hayattaki evet hayır dengesini bulamayanlardansınız. Hayır diyemediğimizde neye evet diyoruz? Başkalarına hayır diyemediğimizde nasıl kendimize hayır diyoruz? Birazcık bu konuyu açmak istiyorum. Yaşamda insanın sadece ve sadece iki tane çok temel ihtiyacı var. Bunlardan bir tanesi otonom olmak, yani özgür olmak. Özgür iradesiyle kendi isteklerine ve kendi davranışlarına hükmedebilmek. Bunları yaparken ve kararlar alırken özgür olabilmek. Şahane bir şey. Hepimizin buna ihtiyacı var. Ancak bununla çelişen ve aynı anda karşılanamayan diğer temel ihtiyaçsa hepimiz bağlanmak istiyoruz. Bir şeyin parçası olmak, bir şeye sahip olmak, bir şeye ait olmak istiyoruz. İşin kötü tarafı bu iki ihtiyacı aynı anda asla karşılayamıyoruz. Hayat her zaman kişinin özgür olmasıyla bir şeylere bağlı ve ait olması arasındaki dengede geçiyor. Yani hayat her zaman ben ve biz olma dengesinde geçiyor. Yaşam ustalığı nerede ben olacağım, nerede biz olacağım bunu ayırt edebilmekte yatıyor aslında. Hayır diyemeyenler biz olmaya ben olmaktan daha çok meyilli olanlar ve daha çok evet diyenler. Çokça hayır diyenler ise ben olmayı çok iyi bilip biz olma konusunda sınıfta kalanlardan oluşuyor. Sadece ben olarak ya da sadece biz olarak yaşamak mümkün değil hayatta. Nerede ben, nerede biz diyeceğim. Bu ikisinden birini dediğimde sonrasında da nasıl razı olacağım? Bütün hikaye burada yatıyor. Bana çokça soruyorsunuz, hayır diyemiyorum. Nasıl hayır derim? Ben de hep derim ki hayır diyememek diye bir şey yoktur. Hayır diyemeyenler, başkalarına hayır diyemeyenler kendilerine o kadar kolay hayır derler ki Sadece dipteki ihtiyaç farklıdır. Eğer sürekli bizde buluşma ihtiyacındaysanız, yani daha çok başkalarına evet deme ihtiyacındaysanız, bilin ki başkalarının sizi takdir etmesi, başkalarının size değer biçmesi, size bazı özellikler atfetmesi sizin kendinizle ilgili görüşünüzden daha kıymetli. Dolayısıyla kendi görüşlerinizi de başkalarının görüşleri kadar kıymetli hale getirmeden evet hayır dengesini bulmak çok kolay değil. Yok, eğer hiç evet diyemeyenlerdenseniz, yani başkalarına çokça hayır diyenlerdenseniz, siz de bilmelisiniz ki kendinizle ilgili görüşleriniz, kendinize olan değer, kendinizle ilgili değerleriniz, kendinize değer vermeniz çok kıymetli. Ancak sağlıklı ilişkiler kurabilmek için sevdiklerinizin de görüşlerini belli bir ölçüye kadar dikkate almanız lazım. Bütün hikaye hayır demekte değil, bütün hikaye nerede ben, nerede biz diyeceğim. Hangisini demek daha kolay ve hangisinin bedeli daha katlanılabilir, bunu ayırt edebilmekte.